Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat diyor, önemli küçük kaideler. Yazıda okunmayan elif ve vavların bazılarını görüyorsunuz diyor. Biz bunları gördük. 5. dersin arkasında, yani 11. sayfada görmüştük bunu. E, N yazıyor burada. E, N, E, N. Buradaki elif okunmuyor. Uzatmaya yarıyor. Met yapmaya yarıyor. E, N. Üstünü varsa elif uzatıyordu. Ü'sü varsa vav uzatıyordu. İ'si varsa Y uzatıyordu. 7. sayfada gördük bunu. İkinciyi okuyorum şimdi. K, K derken K'nin bacağında elif var, uzatıyor onu. Oradaki elif okunmuyor. Met yapmaya, uzatmaya yarıyor. K, Nu, K, Nu. Bunu da görmüştük 12. sayfada. Bir kelimenin sonunu vav ile elif birlikte uzatıyorsa bu kelime çoğul kelimeydi. Onun için bunu toparlak içine aldık. K, burada elif uzatmıyor. Nu derken vav'la elif okunmuyor. Ü'sü var, vav onu uzatıyor nu diye. Elif ne işe yarıyor? Onun çoğul kelime olduğunu gösteriyor. Tu, tu derken ü'sü varsa vav uzatıyordu. Tu, bu, bu derken ü'sü var, vav uzattı. Elif de onun çoğul kelime olduğunu gösterdi. Bir kelimenin sonunu vav ile elif birlikte uzatıyorsa, iki uzatanı varsa bu kelime Kur'an'da, Arapçada çoğul kelimedir. Tu, bu. M, L, M, L, Ü. M, L, lam elif bu. La diye uzatıyor. Lam elif daima la okunurdu. Li olamaz, lu da olamazdı. M, L, Ü. Ü, Ü'sü var elifin, vav uzatıyor. Ü, li. İ'si varsa Y uzatıyordu. O zaman da i'sini mutlaka dik yazıyordu. Bunu 7. derste görmüştük. Ü, li. Ü, li. İkinci sıraya geçiyoruz. Ü, la, ti. Ü, Ü'sü var, vav uzatıyor. Ötresi varsa vav uzatır. La derken üstünü var, elif uzattı. Bunlar okunmayan harfler. La uzatmaya yarıyor. Ti. Yeb, de, u. Yeb, de, u. Burada küçük elif var. Ü'sü var, vav uzattı. U diye oradaki vav okunmadı. Uzatmaya yaradı. Met yapmaya yaradı. Ü, la, i, ke. Ü, la, ü, Üstünü var, elif uzattı. La dik yazdığından uzattı. İ küçük elif var arada. K, la ike. K, F, Ru. R'nin uzun şekli var. Ötresi var. Vav uzattı onu. Ru diye. Elif de bir kelimenin sonunu vav ile elif birlikte uzatıyorsa çoğul kelime olduğunu görüyor. Keferu, kafirler. Za, za, le, mu. Za var, le var. Kuşun gagası gibi m var. Mu diye uzatıyor. Ötresi var, vav uzattı. Bir kelimenin sonunu vav ile elif birlikte uzatıyorsa bu kelime Arapçada çoğul kelime olduğunu öğrenmiştik. 28. sayfanın birinci bölümünü okumuş olduk böylece. Yazıda okunmayan vav ve eliflerin durumunu bir kere daha pekiştirmiş olduk. Burada ise bu ikinci bölümde ise 28. sayfanın üzerinde uzunca met işareti olan metli harfler uzunca çekilerek okunur. Çekip uzatma miktarı 2, 3, 4 elif miktarı kadardı. Bunu da 15. sayfada C, E, M, E, B, E diye görmüştük. Burada da kaş gibi, hani üzerinde demiştik, kaş gibi işaret var. C, E, 4 uzatmayı öğretiyor. C, E, Su, ötresi varsa vav uzatır. Su, E, Ş, E, üstünü varsa elif uzatır. Kural bu. Yu, D, Ü. İkinci sıraya geçiyorum. Si, et. Si derken i'sini dik yazdığından y uzattı onu. Küçük elif var. Et. C, Ü, B, Ü, Y, E, Ü, H, Y, E, Ü, H diye uzatıyor. Tu, bu, ilallahi. Üçüncü sıraya geçiyor. Ve led dalline. Ve led do 4 uzatıyor. Tam 4 uzatmanın sonunda bağlıyorum. Do li 3 uzatır. Li ne radde dabbe Tün. Seva, savafe, savafe. Dördüncü sırayı okuyorum. Son sırayı. El hakkatü. Hafine. Hafine. Hassatün. Canün. Evet. 28. sayfada bitmiş oldu böylece.